Sultan Alparslan kimdir? Sultan Alparslan, Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun ikinci sultanı olan ve Türklerin Orta Asya'dan Anadolu'ya gelişlerini ve mücadelesini yöneten askeri komutan ve hükümdardır. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmanız bize teşvik olacak ve videolarınızın devam etmesini sağlayacaktır. Desteğiniz için teşekkür ederiz. Çağrı Bey'in oğlu olan Alparslan, 20 Ocak 1029 tarihinde doğdu. Alparslan, babasının vefatının ardından Horasan valiliği görevini üstlendi. Amcası Tuğrul Bey'in ölümü ardından başlayan taht kavgaları sırasında devletin sultanı olmaya hak kazandı. 27 Nisan 1064'te tahta geçmiştir. Alparslan hükümdarlığı boyunca devletin batı yönüne doğru ilerlemesine önem vermiştir. Bunun başlıca nedeni babası Çağrı Bey'in Bizans topraklarına yaptığı akınlar sırasında keşfedilen Doğu Anadolu yaylalarının Türkmenler için en uygun yerleşim yeri olarak görülmesiydi. Romanos Diogenes'in 200 bin kişilik ordusuna karşı Selçukluların 50 bin kişilik ordusu bulunuyordu. İki ordu 26 Ağustos 1071 tarihinde Malazgirt Ovası'nda karşılaştı. Yapılan savaşta Selçuklular büyük bir zafer elde etti. Türklerin Orta Asya'dan Anadolu'ya gelişini gerçekleştiren sultandır. Asker efendim yaklaşık 200 bin kişilik ordu üstümüze doğu geliyor, Alparslan, biz de onların üstüne gidiyoruz, size öyle bir vatan aldım ki, ebediyen sizin olacaktır sözleri ile Anadolu'nun kapıları Türklere sonuna kadar açılmıştır. Sultan Alparslan, 1072'de hayatını kaybetti. Sultan Alparslan uğradığı bir suikast sonucu öldürülmüştür. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.